Mahalle Ligi'nde final müsabakaları başlıyor. Mahalle Ligi heyecanı Balıkesir'i sardı. 19 Kasım'da sezona merhaba diyen Mahalle Ligi turnuvalarında ilçe şampiyonlarının belirlenmesinin ardından final müsabakaları için kura çekimleri gerçekleştirildi. 20 ilçeden yaklaşık 25 bin sporcunun katılımıyla 19 Kasım'da sezona merhaba diyen Mahalle Ligi turnuvalarında ilçe şampiyonları belirlendi. Final müsabakaları ise bugün başlıyor. Bugün başlayacak olan müsabakalar sonucunda şampiyon takım belli olacak. Gençlik Spor İl Müdürü Adem Özalp, Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı İrfan Sarıgül ile 20 ilçe temsilcilerinin katılımıyla yapılan kura çekimleri sonucunda eşleşmeler belli oldu. Çift devreli lig usulü yapılacak olan maçlar deplasmanlı bir şekilde oynanacak. Final müsabakaları sonucunda dereceye giren takımlar Başkan Yücel Yılmaz tarafından sürpriz hediyelerle ödüllendirilecek.